Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok heyecan verici bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Modern bilim. Hepimiz merak ederiz, değil mi? Mesela yıldızlar nasıl oluşur, uzayda neler var ya da teknoloji nasıl bu kadar hızlı gelişiyor? İşte bu soruların cevaplarını bilim sayesinde öğreniyoruz. Bilim, etrafımızdaki dünyayı anlamamıza yardımcı olan bir araçtır. Bilim nedir diye sorabilirsiniz. Bilim, gözlem yaparak, deneyler yaparak ve sonuçları analiz ederek dünyayı anlamaya çalışmaktır. Bilim insanları yeni şeyler keşfetmek için sürekli çalışırlar. Mesela uzaydan başlayalım. Astronomi diye bir bilim dalı var. Duydunuz mu? Astronomi, yıldızları, gezegenleri ve evreni inceler. Bilim insanları dev teleskoplar ve uzay araçları kullanarak uzayın derinliklerini araştırıyorlar. Mars'ı duymuşsunuzdur. Mars'ta yaşam olup olmadığını araştırmak için gönderilen robotlar var. Belki bir gün Mars'a insanlar yerleşir. Ne dersiniz? Bir de robotlar ve yapay zeka var. Robotlar hayatımızda çok önemli bir yer tutmaya başladı. Mesela fabrikalarda işçilere yardımcı olan robotlar var. Yapay zeka ise bilgisayarların insanların yaptığı gibi düşünmesini ve öğrenmesini sağlıyor. Belki de gelecekte robotlar okullarda öğretmenlerimize yardımcı olur. Sizce nasıl olur? Genetik diye bir şey var bir de. Genetik, canlıların DNA'sını inceleyen bir bilim dalı. DNA, hepimizin yapı taşlarıdır ve her birimizde benzersizdir. Bilim insanları genetik bilgimizi kullanarak hastalıkları tedavi etmeye çalışıyorlar. Mesela bazı hastalıkları önceden tespit edip tedavi edebiliriz. Sizce bir gün genetik bilim sayesinde tüm hastalıkları yenebilir miyiz? Çevre bilimleri de çok önemli. Dünyamızı ve doğal kaynaklarımızı korumak için çalışıyorlar. Bilim insanları, iklim değişikliği, hava ve su kirliliği gibi konuları araştırarak doğamızı nasıl daha iyi koruyabileceğimizi öğrenmeye çalışıyorlar. Belki siz de büyüyünce çevre bilimci olup dünyamızı korumak için büyük adımlar atarsınız. Ne dersiniz? Ve tabii ki teknoloji. Her gün kullandığımız telefonlar, bilgisayarlar ve diğer teknolojik aletler bilim insanlarının ve mühendislerin çalışmalarının bir sonucudur. Teknoloji hayatımızı kolaylaştırmak için sürekli gelişiyor. Sanal gerçeklik diye bir şey var mesela. Bununla başka dünyalara yolculuk yapabiliriz. Hayal edin, bir gözlük takıyorsunuz ve bir anda uzayda yürüyorsunuz. Bilim dünyası keşiflerle dolu ve her zaman yeni şeyler öğrenme şansı sunuyor. Belki siz de büyüdüğünüzde bilim insanı olup dünyayı daha iyi bir yer haline getirebilirsiniz. Unutmayın, merak etmek ve soru sormak bilim insanı olmanın ilk adımıdır. Hepinizin içinde birer küçük bilim insanı var. Teşekkürler çocuklar, bilimle kalın. Abone olmayı unutmayın.